Arkadaşlar yetmiş K olmuşuz.
Olmuş yani abi. Oluyor. Kadın yapıyor bu işi.
Yerim sizi. Ay, özellikle bunu.
Yerim. Yerim. Şu an <laughs> Oğlum çok yakıştı lan. Manyak mısınız? Deli misin? Oha!
Kanka şu
Oğlum ben ciddi söylüyorum.
atıyorum. Haberiniz olsun.
Şunu bir ekran görüntüsü alıp profil yapabilir miyiz falan. Biri bunu ekran görüntüsü alıp bana da atsın. Nasıl yapıyorduk bunu? Selena ciddi diyorum ha.
Arkadaşlar.
Sen bir şey söyle mi Selim abicim? Yol, yollamayacaktın. Yollamayacaktın abi. Burada kalacak. Üç gün yetmez bana. Hiç kimse kusura bakmasın yani.
Üç gün yeter, üç gün yeter. Yani bir aya gerek yok. Merak etme yani, bir ay istiyorum.
Artık yalnız yaşamıyorum arkadaşlar. Selinay da yanıma taşındı.
Bak böyle haberi ironik ironik konuşuyor. Sonra ciddi alıyorsunuz.
Oğlum sen niye her ş- Ya niye açıklamıyoruz insanlara? Ben onu anlamıyorum yani.